Selamlar arkadaşlar. Bu videonun görüntüleri Facebook sayfamızdan alınmıştır. Çünkü Facebook'ta yayın yapıyoruz biliyorsunuz. Ve şu rival'ı öldürmem 2 saat sürdü. Şaka yapmıyorum. 2 saat sürdü ve delirdim. Delirdim. Çünkü her bir kişinin task'ini yapmanız gerekiyor. Ve sürekli yeni birileri geldiği için rival'ımızın etrafında birileri olduğu için maalesef ki öldüremiyordum. Ve gerçekten 2 saat sürdü. Emir Bircan teşekkür ederim. Eyvallah takip ettiğin için. Şu an videodayım. Yayında bile değilim ama okey. Neyse. Facebook üzerinden yayınlarımız var. fb.gg/carrypotterfb adresinden gelebilirsiniz ve lütfen şu 2 saattir anca öldürmemin şerefine lütfen bir like atın. Rica ediyorum bir like atın. Teşekkür ediyorum. O zaman iyi seyirler diliyorum. Facebook yayınlarımıza lütfen gelmeyi unutmayın ve Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın.
Like an insect buzzing around a meal that was left unattended, another pest has begun to orbit around my senpai.
Okey, yine şeyin Senpai'min yörüngesi dönen bir kız çıktı diyor.
The latest girl comes from one of Japan's wealthiest families.
Oo, Japonya'nın da en zengin ailelerinden geliyor diyor.
She looks down on anyone with less money than her.
Ne kadar az parası olursa birisinin ondan o kadar aşağıdan bakıyor, yukarıdan bakıyor ona diyor.
Which of course means that she looks down on nearly everyone.
Aşağılıyor diyor.
I can tell that she doesn't see my senpai as an equal.
Şunu söyleyebilirim ki Senpai'yi kendisine eşit görmüyor diyor.
It would be more accurate to say that she wants to keep him as a pet.
Ha, onu bir evcil hayvan gibi tutmak istiyor diyor kendisinde.
I'd like to say that my senpai has enough sense to avoid getting involved with her, but the promise of a cozy life in the lap of luxury might be too tempting for him.
Ha okey, Senpai bu tarz kızlarla işi olmaz fakat onun zenginliği Senpai'nin gözünü kör edebilir gibi bir şey söyledi.
Just to make sure that he doesn't make the wrong decision,
Okey, sadece yanlış bir karar vermesini engelleyeceğim diyor.
I'll have to remove the option from his life altogether.
Okey, onun seçeneğini tamamen elinden almam gerekiyor diyor.
It looks like the only reason she enrolled in Academy was for the prestige. She has no intention of studying at all.
Okey.
She spends all day sunbathing at the pool.
Aha arkadaşlar, tamam, bu sefer şey yapıyoruz.
You know, every year, a lot of unfortunate accidents happen around pools.
Tamam. Bir arkadaş vardı isteyen havuzda boğmamı.
It would be such a shame if she fell asleep and drowned.
Çok şey olurdu diyor. Yazık olurdu diyor. Uyuyakalıp boğulsa diyor. Oo, okey. Kızın kafasına ağırlık bağlayıp mı şey yapsam? Onu boğsam, yoksa bak yoksa uyku ilacı verip onu havuza mı atsam? Hangisi daha iyi oluyor? Yani uyku ilacı verip onu havuza atabiliyor muyuz arkadaşlar? Kız uykuya dalacak şezlongda, sonra onu içeceksin. Mesela öyle olabilir mi? Yapabilir miyiz? Ama ben daha fantastik bir şeyler arıyorum. Neyse bir deneyelim. Aha, yüzmeye gidiyorlar. Nice. Şimdi buradaki kızların şeyini yapmamız gerekiyor değil mi? Task'ini yapmamız gerekiyor.
Having trouble with one of my. I if you're really.
Assignment. Birden fazla task seçebiliyor muyum?
I if you really.
Aynen. Okey, tek bir tane do assignment dedim mi herhalde hepsinin assignment'ı olur diye düşünüyorum. Ay, orada başka kızlar olduğu için birazcık sıkıntı ama hiç sorun değil arkadaşlar. Hepsini halledeceğiz. Bak buradan bir assignment yapıyorsun.
La bir git. Tamam. Şimdi hepsinin oldu değil mi? Sesler aynı, hep çok tuhaf. Yani daha oyunda mı arkadaşlar? Büyük ihtimalle tam çıkışında hepsinin sesini farklı farklı şey yaparlar. Değil mi? Etrafında insanlar oluyor. Aynen. O sıkıntı. Tamam, bunu da teskini yaptık. Aa, buradan direkt ittirirsem çok büyük ihtimalle şey yaparlar. Hani. Ama bu uyumuyor ki. Arkadaşlar. Bu kız uyumuyor. Mesela ittirsem bile şey mi olacak yani? Oğlum uyanır ki bu. En son o çıkar havuzdan, bekle. Bekleyeyim mi cidden? Hadi bekleyelim. Yok, uyuyakalmıyor. Yalan attınız bana. O ne lan? Bu ne oğlum? Lan! <laughs> Bu ne oğlum? Abi bunların gideceği yok galiba ya. Arkadaşlar ne diyorsunuz? Ben sanmıyorum pek bunların gideceğine. O da gitti. Aa, bir kaldırdı. Aa, bir kaldırdı. Okey. Reset. Eğitimimiz kalmıştır umarım. Reset'ten izleyici düşüyor. Çünkü bir rival'ı öldüremedik arkadaşlar yarım saattir. Bir saattir. <laughs> Maalesef ki öldüremedik o yüzden. Bunlar aslında yayın dışında bakıp yayında oynamam gerekiyor. Nasıl öldürüldüklerini. Ya normalde hepsini öldürmek çok kolay arkadaşlar. Hepsini zehirleyip öldürebilirsiniz ama yani. Tamam. Okey. Şimdi gidiyoruz. Tekrardan uyu kapımızı attık. Girelim dersimize. Buraya giren kızlar büyük ihtimalle yüzmeye gidecek değil mi? Hemen olur olmaz şöyle bir şey yapayım. Aynen, burada kızların hepsi yüzmeye abi. Tamam, şimdi ilk senin görevini alayım.
I if you really?
Assignment. Okey. Hemen gidip yapıyorum abi. Burada yakaladıklarımızın assignment'ını hemen yapabiliyoruz. Bak birini yaptık. Hemen şimdi gidip vereceğiz. Bu muydu? Aynen bu. Tamam. Şimdi sen gözlüklü. Tamam, senin de assignment'ını yapıyorum. Yaptık assignment'ı. Ya bu kız niye hala ölmedi abi? Ben bu kızı öldürdüm, hala kütüphanede geziyor. Gözlüklü. Gel. Allah'tan physical education kastım da hani şey oldu, siz söyleyin. Gel senin de assignment'ını yapayım. Hızlı koşuyorum. Daha bunlar var abi. Bunda hala niye önlüğün var oğlum? Çıkarsana şunu. Allah'ım yarabbim, önlük de girecek. Kızın ruhudur o, sanmıyorum. Tek tek hepsinin assignment'ını yapacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sonra hepsine tek tek go away diyeceğiz.
Hani buraya gelmeden distract dememiz gerekiyor bunlara. Abi git şunu falan distract'le, ne bileyim. That student is busy diyor. Dur bir saniye. Okey. Onların yanına gitmek istemiyor. Git distract'le. Tamam. Hallettik, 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 hallettik. Ha, busy diyor. Okey. Her bir kişiyi bir tane distract yapabiliyorum. Ama yeni insanlar geldi. Hay sokayım gerçekten. Abi insanlar geldi ama Allah'ım. Abi sen kal orada. Yani ittiremiyorum arkadaşlar. Yok. İnsanlar geldi. Reset. Gidelim şunların assignment'ını yapalım. İstersen nasıl yapıldığına bakayım daha basit. Kanka keşke başta yapsaydın onu ya. Şu an çok vakit kaybettik. Zenon. Zenon 1 lira yollamış. Konya'da fena sallandık abi. Kesin 4 üzeri. Deprem mi oldu? Geçmiş olsun abi. Yüzmeye gidenler arasında sabahleyin de yüzmeye gidiyormuş. Abi hilesi olsa açacağım. Gerçekten açacağım bu arada. Açacağım. Yok ama. Aa lan ne unuttum ben? Dur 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 dur. No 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 no. No. Abi. Ah delireceğim bak. Çık çık, çıkmak istiyorum ben buradan. Çık. Of. Oh. Gerçekten var ya, nefret ediyorum bu oyundan ya. Gerçekten nefret ediyorum bu oyundan ben. Şu kızı tek isteğim uyurken ittirmek anasını satayım ya. Bir saniyelik ölüm animasyonu göreceğim diye yaptığım şey var. Bir saattir aralıksız uğraşıyorum ya. Bir saattir uğraşıyorum ya. Bir saniyelik ölüm animasyonu göreceğim diye anasını satayım. Bir saniye ya. Bir saniye içinde ölecek kız. Yayın bittikten sonra YouTube'a atacağım, evet. Büyük ihtimal YouTube'a 10-15 dakika şeklinde atacağım. Kanser olmayacaksınız. 10-15 dakika şeklinde atacağım, merak etmeyin. Kanser edici bir şekilde değil. <laughs> Böyle atayım mı YouTube'a? <laughs> Kimse izlemesin. Ya cidden oyunda o kadar task vardı. Niye koymadılar? Ya aynı testleri başka karakterler koyabilirler. Niye yapmamışlar bunu? Normal oyunda çok güzel taskler vardı yani. 1980 moduna da koysalarmış keşke. Şaka gibi ama tek bir kızı öldürmek için herkesin task'ini yapman lazımmış. Baktım geldim. Evet, hamallık. Bayağı hamallık bu arada. Zaten ben her bir rival için bir saat uğraşıyorum ki arkadaşlar. Videoda da böyle uğraşıyorum bu arada. Videoda da böyle uğraşıyorum yani. Bir saat, 1,5 saat sürüyor bir video. Siz onu 10 dakika olarak izliyorsunuz. Bir işte en son attığım videoda hemen seri seri yaptım. Çünkü kolaydı yani. Bayağı kolaydı. Şaşırdım hatta. Aa ne dedim, ne kadar kolaymış bu. 5 dakikada mı 8 dakikada mı öyle bir şey yaptım. Kızları kız tak tak öldürdün. Bir bu kızı öldüremedin. Evet, bu bayağı zorladı bu arada. Oyunun verdiği şekilde de öldürmek istiyorum. Çünkü yani mantıklı oyun vermiş bana, öyle yapmam gerekiyor. Tabii başka şekilde de öldürebilirim ama yani. Kimin task'i kaldı? Senin task'ini yaptık mı? Yaptık. Senin task'ini yaptık mı?
I hate your.
Yapmadık. Okey. Hemen senin task'ini yapalım. Galiba bir ya da iki tane kaldı ya. Bitiyor bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Zengin olunca da öldürmesi de zor oluyormuş. Bunu anladık buradan. Aynen öyle. Etrafında çok fazla insan oluyor çünkü. Gerçi alakası yok büyük ihtimalle bunlarla ama yani zor oluyormuş. Ne kadar zenginse o kadar zor. Tamam. Bitti mi hepsi? Hepsini yaptık mı? Senin task'ini yaptım. Senin task'ini yaptım ama olmaz bakayım. Aynen. Kırmızı kafasından çok dikkat çektiği için hatırlıyorum. Seninkini yaptık. Okey. Seninkini yaptık. Okey. Seninkini yaptık. Okey. Tamam. Şimdi. Sen de geleceksin değil mi buraya? Ben senin task'ini şimdiden yapayım da. Yok, sen gelmeyeceksin. Tamam, seni direkt buna direkt distractleyeceğim çünkü koşa koşa gidiyor. Gel. Ask favor, distract. Sen de kimi distractle biliyor musun? Şunu distractle. Git. Tamam, let's go. Aferin lan. Koş. Abi ittiriyorum. Hazır mıyız? İttiriyorum. Ölür değil mi ya? Lütfen ölsün. Abi E. Push. Vallahi öldü. Vallahi billahi hala uyuyor. Mal. Abi. Öldü. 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 Yes. Ya şunun için ya, şunun için 2 saattir uğraşıyorum. 2 saattir şunun için ya. Şu boktan animasyon için kız hareket bile etmiyor. Hala uyuyor. Şunun için 2 saattir uğraşıyorum. 2 saattir şunun için ya. Şunun için ya. Kanka ne yapıyorsun? Ha, it's you. Mal. Ya yardır leave school ya. Oh be. Bitti arkadaşlar. Polis okula geliyor. Ritsuko Chikanari'nin şeyini buluyor. Cesedini, fakat herhangi bir şekilde silah bulamıyor. O yüzden polis gidiyor. Küfür etmeyelim şimdi. GTA Vice'de boğulma efekti bile daha iyi. Evet, onun en azından efekt var. Yat abi yat zıbar ya. Bu nedir ya?